Olduğu kadar önemli olmadıkça zaten önemsiz şeyler konuşmuyoruz ama yani burada biraz daha seçici olursak sağlık açısından çok önemli. Hakikaten iş artık yakınlarımıza kadar geldi. Allah hepimizi korusun ve şunu hayırlısıyla atlatalım inşallah. Ee, şimdi bu konularda Plan ve Bütçe Komisyonunca hazırlanan raporları ve ilgili ilçe bütçelerini ayrı ayrı oylarınıza sunacağım. Alper Bey, buyurun.
Gündem bir.
Değerli üyeler, ilgili raporu ve buna bağlı olarak Akkuş İlçe Belediyesi'nin geliri giderine denk olarak hazırlanan yirmi üç milyon T L'lik iki bin yirmi bir mali yılı bütçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Evet, Altınordu İlçe Belediyesi'nin geliri giderine denk olarak hazırlanan yüz doksan sekiz milyon beş yüz milyon T L'lik iki bin yirmi bir mali yılı bütçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Çamaş İlçe Belediyesi'nin geliri giderine denk olarak hazırlanan sekiz milyon sekiz yüz bin T L'lik iki bin yirmi bir mali yılı bütçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Çatalpınar Belediyesi'ne ait iki bin yirmi bir mali